Sakin beyler.
Buyurun.
Hocam çok gergin bir gece. Sizle birlikte iki yardımcısı önüne çıktı. Yani ne oldu bu akşam saha içinde? Neler yaşandı?
Arkadaşlar tabii <clears throat> Galatasaray, koca Galatasaray camiası, koca Galatasaray taraftarı, Galatasaray kulübü bizler ne yapılmak istendiğinin farkındayız. Dolayısıyla farkında olmamamız mümkün mü? Tepki gösteriyoruz. Ne zaman tepki gösteriyoruz? Atıldıktan sonra tepki gösteriyoruz. Evet, ben topu yere vurdum. Yani eğer buysa atılma sebebim, tamam. Hiç itirazım yok ancak insanı sinirlendirmek, delirtmek, çıldırtmak böyle olabiliyor. Yani mesela dördüncü hakemler, bizde dördüncü hakem değil. Kulübe komiseri gibi. Otur aşağı, kalk yukarı. Şimdi burada bir itibarsızlaştırma operasyonu hissediyorum. Sen beni bu kadar, yani önüne gelen bizi atacak mı, böyle bir şey var mı? Olur mu öyle şey? Haksız olduğumuz zaman söylüyoruz. Haklı olduğumuz zaman da ifade ediyoruz. Şimdi ben hiçbir şey yapmadan 3 maç ceza yedim. Hiçbir şey yapmadan 3 maç ceza yedim. Çünkü küfür yok dediler. Evet. Hakaret yok. Bu sefer centilmenliğe aykırı. Güzel. Şimdi hiçbir şey yapmadan atıldım. Oradan sonra da yaptıklarım, evet bu sefer yaptım. Atıldıktan sonra evet. Yaptığıma yaptım. Şimdi versinler. Hatta geçen seneden kalma 2 maç daha var. Onu da koysunlar üstüne. Kimseye borçlu kalmayı da sevmem ben. O alacaklarını da tahsil etsinler de başkaları da fazla konuşmasın. Kimseye borçlu kalmayalım. Çünkü zaten disiplin kuruluyla tahkim kurulundan bir şey beklentimiz de yok bizim. Benim hiç yok. İtimadım da yok. Güvenim de yok. Ama Süleyman Abay gibi ben 2 senedir konuşmuyorum. Hiçbir hakeme. Daha evvel dördüncü hakemken yapamadıkları bütün kompleksi sen bugün burada yapamazsın. Ne yaptım ben? Kendine dönük topa vurmadım. Oyuncuma kızmadığımı kim söylüyor? Böyle bir şey. Peki Hasan'la Ümit? Arkadaşlar, buradan Rıdvan'a da bir haberim olsun. Bana neyin yakışıp neyi yakışmayacağını ben bilirim.
Ben de kendisine bu yaklaşımını yaklaştıramadım. Onun için dikkatli konuşsun. Şimdi hem eğer bunun için atmışsa hoca haklı. Oradan sonrakiler için ben zaten haksız olduğumu ifade ederim. Yanlış yaptığımı veya doğru yaptığımı ben söylerim. Algıyı başka tarafa çevirmenin manası yok. O da kendine yakışanı yapsın. Bir diğeri, ben bunları şampiyonluğa gidiyoruz, oluyoruz, olmuyoruz, kazandık, kaybettikle ilgili söylemiyorum. Ben 40 senemi verdim arkadaşlar. Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde, ben gizli gündemim yok benim. Hangi gizli gündemlerin neler olduğunu bilecek kadar tecrübeliyim. Onun için tabii ki atıldıktan sonra tepki göstereceğim. Hem 1-0 mağlubum, hem 10 kişiyiz. Topu kendine doğru da vurmadım ben. Başka bir tarafa doğru vurdum. Yani Fatih Terim'i ben attım. Prestijini sarsayım, itibarsızlaştırayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben hiçbir hakem bize konuşmadım şimdiye kadar. Bundan sonra devamlı olarak her maçtan sonra konuşacağım. Yani güvenim yok bir defa. Ben bazı şeylere güvenimiz kalmadı. Şöyle bir şey var. Hakem insandır, hata yapar. Antrenör insan değil mi? Oyuncu insan değil mi? Biz kötü oynayabiliriz arkadaşlar. Bunun yargısı bize düşer. Kimseye düşmez. Oyuncu kötü oynayabilir, hakem kötü oynayamaz. Böyle bir şey yok. Hiç ağzımı açmadım ben. Avrupalı hakemlere de konuştum, bizimkilere yine konuşmadım. Öyle geçeceksiniz Antalya'da devre arası bazı kararlar alacaksınız. Burada bize örnek göster. Böyle bir şey yok. İnsani ve medeni diyalogları biz her yerde kuruyoruz. Bir örnek vereyim size. Schalke maçında 3. golü attıktan sonra sahanın içinde en az 20 kişiyiz. 4. hakemle göz göze geldik. Gözünü kırpmakla yetindi. Herkes de kendi yerine geçti. Bunlar kulübe bekçisi. İtiraz etme, kalkma ya. Yok böyle bir şey. Biz her dakika birilerini suçlayan bir adam değiliz. Ben 40 senemi vermişim. Bundan sonra da bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır. Ben kendi haksızlığımı da ifade ettim yıllarca. Şimdi bir lafım da bazı taşeronlara.
Hani geçen sefer beni ceza almam için 21 maça kadar çıkanlar vardı ya. 8, 9, 11. O taşeronlara da buradan sesleniyorum. Ellerinden geleni geri koymasınlar. Biz kimseye seslenmiyoruz. Edebimizden, adabımızdan, efendiliğimizden çalışarak, bu ülkeye hizmet ederek devam ediyoruz. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben 40 senemi vereceğim. Hoca diyeceğim. Höt, höt. Ne oluyor bu? Şey mi burası? Kimi terbiye ediyorsunuz siz? Benim onlara hakaret etme hakkım yok. Zaten atılırım. Ama topu vurdum. Peki soru soruyorum. Hakemler oyuncuları, hocaları sahada tutmak için mi var, atmak için mi var? Hadi ben Hasan, Ümit, nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de, üzüntümü de. Sinirimi de, sakinliğimi de. Bundan dolayı eğer ceza yiyeceksem devam. Ben buyum. Yalandan, dolandan kalamam öyle. Neyse odur, söylüyorum ben. Bir şey yapmadım, atıldım. Atıldıktan sonra her şeyi yaptım. Evet, onun yakışıp yakışmayacağını da ben bilirim. Çünkü ben kendime yakışanı yaparım. Onun cezasını çekerim ben. Kimse ilgilendirmez. Herkes dikkatli olsun. Konuşurken biz kimseye terbiyesizlik etmiyoruz, ağzımızı açmıyoruz ama Galatasaray camiası bu. Herkesi aklı selime davet ediyorum.
Hocam şimdi şampiyonluk yarışında öyle görünüyor ki size sezonu kapatacaksınız. Galatasaray şampiyonluk yarışında.
Sen böyle mi bir şey biçtin bize?
Hayır, ben biçmedim hocam. Yani gidişat onu gösteriyor diye soruyorum.
Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Adalet herkese lazım. Sadece bugün bize değil, dün de bize değil, size de yarın lazım. Adalet herkes için var. Herkese lazım. O yüzden tamam. Yani anlatıyorum, benim gizli bir gündemim yok diyorum. Bir daha üstüne basıyorum. Arkadaşlar şu komediye bakın ya. Sokağa geldik. Siz de geldiniz. Biz burada basın toplantısı yapıyoruz. Ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için? Zaten atılmışız. Basın toplantısı yapamazsın. Sahaya giremezsin. Ya bu yapılan ceza bana verilen bir ceza değil, kulübüme verilen bir ceza. Benim kulübümden kulübede olmamam takımıma verilen bir ceza. Halbuki eylemi yapan benim. Bana ceza verilmeli. Rakam olarak da maç, ama şurada basın toplantısı yapamıyoruz. Sahaya giremezsin. Hakem kötü idare ettiği zaman haftaya maç gidip seyretmeyecek. Seyrediyor. Ben niye edemiyorum? Her türlü, her türlü yanlış. Zaten şimdi disiplin kurulu arkadaşlarla bazı gazeteci arkadaşlar konuşmaya başlarlar. Onlar da daha evvel benim gündemimi geçen seferki gibi gizli olarak kamuoyuna aktarırlar.
Hatta cezamı onlar daha önce bazılarına söylerler. Peki biz de mi bir karar alalım? Bu gazetecilerin, bu televizyoncuların ismini, soyadını biz de mi alalım? Bundan sonra biz de öyle yapalım. Geçen sefer bana 10 maç, 15 maç, 21 maç, 8 maç. Ne oluyor ya, siz yargıç mısınız, hakim misiniz? Yani Galatasaray Kulübü bunların farkında değil mi? Galatasaray camiası bunların farkında değil mi? Yapmayın Allah aşkına.
Hocam şunu sorabilir miyim?
Hocam şampiyonlukta hocam şunu
Tek tek abi, bir dakika.
Bir şey sormak istiyorum ben.
soracağım.
Bir dakika.
Hocam şimdi biz daha önceki maçlarda şuna alıştık. Hakem önce hocayı uyarıyor. Daha sonra polemik devam ederse atıyor. Bugün sizi uyardım, biz göremedik öyle bir şey. Direkt
Ya arkadaşım şunu anlatıyorum. Geçen gün ben disiplin kuruluna gittiğimde hocam bir de sizi 2 defa uyarmış. Uyarma nasıl olur diye söyledim ben de o beyefendiye. Uyarma işte hoca sizi atarım. Hayır, öyle bir şey yok. Beni atarım diye bir uyarma yok. Hocam size yakışmıyor veya hocam lütfen sakin olalım, budur. Ben zaten uyarılacak bir hareket yapmadım ki. Topu aldım, Hamit'e de kızdım. Niye faul yapıyorsun diye. Benim yönüm nereye dönük? Kalenin arkasına dönük. Şimdi arkadaşlar sadece o değil. Ben hangi hakem kararına itiraz ettim ya ben? 2 senedir ağzımı açmıyorum. Avrupalı'nın hepsini ağzımı açıyorum. Maçtan sonra da açtım. Bana İngiliz gazetesi geçen hafta Manchester maçıyla ilgili Cüneyt Çakır'ı sorduğu zaman da beyanatlarımı sizler yazdınız ve söylediniz. Verdiği kararların biz arkasındayız, ondan gurur duyuyoruz. Ben hakemlerim de benim, her şeyde ama burada onu anlatıyorum ilk baştan. Yani prestij kaybettiren, itibarsızlaştırmayı ön plana alan bir gizli bir iş var. Bir gündem var. Sadece bu değil, başka şey de var. Biz bunların yani bu kadar tecrübeliyiz. Nitekim yayıncı kuruluşumuz da sağ olsun çok modern. Bu hakikaten 18-20 kamerayla her şeyi çok güzel alıyor. Nitekim ben atıldığım zaman da zaten benimden bir kamera hiç başka tarafa bakmaz. Ben şöyle bir şey yaptım bugün. Etrafımdakilere söyleyerek eşim ve Merve'yi aradım. Maç oynanırken iletişim kurdum. Ama karımla var mı böyle bir şey arkadaşlar? Komik. Komedi. Komedi. Alex Ferguson'la hakem kafa kafaya geldiler. 30 saniye. Neler birbirlerine? O yerine geçti, o yerine geçti. Neler birbirlerine söylemeyin burada. 12.000 pound para cezası. Herkes yerinde. Ya bu oyunun aktörlerinde biz yok muyuz? Bu benim herhangi bir hakeme hakaret etmemi, kötü söz söylememi gerektirmez. Eğer ben ona kötü söz söyleyip atılmışsam her türlü cezaya razıyım.
Oradan sonra evet söyledim. Söyledim evet. Hepsine söyledim.
Hocam o birikimin dışa vurumu mu?
Evet, birikimin dışarı vurması. Dışarısı, içerisi hepsi. Tabii ki kolay değil arkadaşlar. Bu kadar emek veriyoruz. Oyuncular, bizler, yöneticiler, herkes emek veriyor. Sadece onlar değil. Öttüreceğim bir düdüğe dikkat edeceksin. Görmedim, etmedim, yapmadım. Öyle bir şey yok. Biz size sayıyorsak siz de bizi sayacaksınız. Fatih Terim'e attım. Yok öyle bir şey. Atarsın tabii, atmalısın. Zaten atıyorsunuz. Herhalde böyle karar aldınız. Ya düşünebiliyor musunuz çocuklar? Zekeriya Alp benim arkadaşım, çok da güvendiğim biri. Bizim hakem hadisesinden sonra geçen sefer beyanat veriyor. Diyor ki hakem mükemmel maç yönetti. Hangisi? Serkan Çınar mı? Biri mi? Biri. Ve Zekeriya biliyorsunuz maçı şeyden seyrediyor. Zekeriya Alp. Nedir o? Televizyondan. Oradan değil. Şimdi biz kötülüğe çalışmıyoruz ki. Ben Türk futboluna adamışım kendimi. 40 senedir bu ülkeye hizmet ediyorum. Ama bundan sonra daha ciddi olarak etmeye devam edeceğim.
Hocam şampiyonluk şansı.